Selam millet, ben Şefik ve bu da Battlefield 6. Battlefield 6'nın açık betası, oyun 10 Ekim'de çıkıyor ama 7 Ağustos'ta, yani dün açık betanın erken erişim süreci başladı. 2 günlük bir erken erişim süreci başladı. Yüz binlerce oyuncu, belki de milyonlarca oyuncu oyun oynamaya başladı. Biz de oynamaya başladık. Saat 11'de sunucular açıldı ve 11'den itibaren oynamaya başladık. Biliyorsunuz ben yüzlerce saat Battlefield oynamış, Battlefield serisinin hemen hemen tüm oyunlarını oynamış biriyim. Hatta bu kanalın ilk videoları çok eski izleyiciler biliyordur. Battlefield 3'ten geliyordu. Emre ile beraber oynuyorduk ve Battlefield serisinin herhalde birçok insanın aklında en çok yer eden oyunları Battlefield 3 ve Battlefield 4'tü. Battlefield 6 da aslında bu 3 ve 4'ü günümüze taşıyor diyebilirim. Tabii ki bazı yeni mekanikler var. Yıllar içinde seriye gelen ve beğenilen bazı mekanikler de var. Bunların da bir araya gelmesiyle Battlefield 6 ortaya çıkacak. Tabii oyun çıktığında her şeyi görürüz ama bugüne kadar yayınlanan videolar herkese heyecanlandırmıştı. Beni de heyecanlandırmıştı ve oyunun betasının başladığı gün 12 saat Battlefield 6 oynadık ve ben de aslında kayıt almaya çok geç başladım. Şöyle diyeyim, yani ilk 11'de sunucular açıldığında oyun oynamaya başladık ve 5,5 saat boyunca çıkamadık ve sadece oynadık. Kayıt almadım. Zaten 11'de başladığımız için biraz böyle uykulu, yeni uyanmış bir şekilde başlamıştık ve gün boyu Battlefield 6 oynadık. Çok güzel maçlar oldu. Çok eğlenceli maçlar oldu. Yani şunu söyleyeyim, Battlefield 6 gerçekten de beklentiyi karşılayacak bir oyun olduğunu şu anki haliyle gösteriyor ki şu anda sadece 3 tane harita var. 6 tane galiba mod var ama biz sürekli tabii ki Battlefield oyuncuları olarak Conquest oynuyoruz. Breakthrough da aslında oynayabiliriz. O da popüler modlardan biri. Ama sonuç olarak bu 12 saatlik süreçte belki de ilk 10 saatinde, 11 saatinde hatta hiç kayıt almamıştık. Çok güzel maçlar olmuştu. Keşke onlardan kayıt alsaydık ama hazır böyle bir Battlefield heyecanı varken, ben de çok heyecanlıyken, benim de yılın geri kalanında en çok beklediğim 3-4 oyundan biri Battlefield'ken, Battlefield 6 iken son 1-2 saatte artık biraz kayıt alalım istedik ve size biraz illaki her yerden birçok video izlemişsinizdir ama bizim oynadığımız, metal oynadığımız maçlardan birini izleteyim istedim. Şunu da söyleyeyim, Battlefield 6 şu anki içeriğiyle tabii ki çok az bir içerik var. Bu oyun hikaye modu da olacak, 9 tane haritası olacak, bir noktada Battle Royale modu da olacak. Onun ücretsiz olacağına dair söylentiler var ama o kısmı çok araştırmadım. O yüzden bir şey söyleyemem ama şu anki haliyle bile, yani açık betanın şu anki haliyle bile gerçekten çok eğlenceli ve oynanası duruyor ki birçok oyuncu, birçok Battlefield oyuncusu, geçmişten gelen de birçok Battlefield oyuncusu aynı görüşte. İzlediğim videolardan yabancı yayıncılara da baktım. Onlarda da aynı görüş hakim. O yüzden de bence Battlefield 6 için heyecanınız çok fazla yoktuysa bence heyecanlanabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi ben herhangi bir Battlefield oyunu bugüne kadar ki serinin tamamını oynamış biri olarak bir iki oyun hariç herhangi bir oyunu günde 12 saat oynamamıştım. Bunu oynadım. Bunu da söylemiş olayım. Dediğim gibi çok güzel maçlarımız oldu ama o sıralarda kayıtta değildim. Oyunun heyecanıyla kayıt almamıştık. Son 1-2 saatten aldığımız kayıtlardan bir tane maçtan şöyle kesitler halinde size bir video paylaşayım, hazırlayayım istedim. Oynadığımız maçı kaybettik. Olsun ama en azından biraz oyunun, daha doğrusu oyundaki savaş aksiyonunun, biraz karakter hareketlerinin ya da işte silahların, özellikle seslerin bu arada oyunun Sesleri muazzam. Bununla ilgili birkaç ekstra ayar da var. Onları seçtiğinizde daha da nasıl diyeyim ses ve vuruş hissiyatı da artıyor. Atmosferin gücü de artıyor. Ki bunları zaten oyunu açık betasını indirdiğinizde, ayarları gezdiğinizde görebilirsiniz. Ve bu sayede aslında tüm bu teknik ve oynanış mekanikleri eşliğinde oynadığımız maçlardan bir tanesinin size böyle kısaltılmış bir özetini izleteyim istedim. Bu tabii ki kanaldaki ilk ve tek Battlefield 6 videosu olmayacak. Zaman zaman oynadığımızda tabii ki oyun çıktığında hikaye modu da oyunla beraber çıktığında onunla ilgili de belki o zaman yayın yaparım tekrar ki bu yayın konusuyla ilgili bir ara bir duyuru yapacağım. Onun dışında Battlefield ile ilgili çok daha fazla video gelecektir. Bunu da söylemiş olayım. Bu video sadece önden böyle bir artık benim Battlefield 6 içeriklerimle ilgili bir teaser olsun diyorum. Lafı da çok uzattım. Daha fazla konuşmayayım, artık sizi oynanışla baş başa bırakayım. Hadi bakalım. Tankın koltuklarından birine oturdum. Beni
Ama bir ayar yapıyorum.
B'ye götürüyor. Ama içeri girmedi. Ben gireceğim. Görev bilinciyle. Bizim tanka doğru gideceğim ki en azından orada bir tehdit unsuru olur. Bir adamı kaçırdım. Gelip beni öldürebilir. Ben B'nin üst katındayım bu arada.
Geliyorum arkadan dolaşacağım alttan.
Benim katımda adam da var. Çıktığında sağda olacak. Sen çıkıyorsan.
Ben girişe çıktım. İçeriye girdim. İçerisi alıyoruz şu an.
Ben de geliyorum o zaman.
Adam beni aldı. Objektifin içinde adam var senin solunda. Gir çık yapıyor sürekli burada kapıdan.
Arkadan dolaşsam.
Sen de spawn olacaksın.
Çabuk ol. <laughs>
Birinize spawn oldum.
Oldu mu?
Ama öldüm yine. Adamın önünde spawn oldum o sebepten.
Aşağıda adam var hala.
Alt kat. Bir adam var alt katta arka tarafa doğru. Geliyorum arkandayım.
Metronun merdivenleri varsa bu haritanın da bu binası var ya.
Hı.
Bazen öyle bir mücadeleye sahne oluyor burası. Burada müzik çalan bir yer var sanki. Bu haritanın da müzik çalan yerini buldum.
Hı.
Araba mı var, radyo mu var? Oha. Bayağı bir ceset var önünde. Uzaktan bir kilimi aldım. İkinciyi alamadım.
Geliyorum, biraz uzaktayım.
Kurşunum bitti.
Neredesin?
Botların içinde rastgele birini öldürdüm.
Geliyor, geleceğim. Yakınım.
B'ye mi gidiyoruz? Önce de.
Kimse yoktur büyük ihtimalle, alıp gitmişlerdir buradan da.
Evet. Hiç kimsenin tutmadığı tek nokta olabilir burası ya. Bu haritada. Ben burayı tutan görmedim de. Alıp geçiyor herkes.
Biraz şey ya, haritanın çok köşesinde kalıyor ya.
Evet. Bahçe gibi bir yer ya.
Geliyor aşağıda. Canaz.
Bir tane haritada gördüğüm var ama
2 2 2. 2 en az.
bir tane aldım.
Sağda, içeride, arkada.
Öldü mü o?
Bilmiyorum, ben öldüm.
B'ye doğru dönüyorum.
Arkandayım.
Karşıda adam var. Orada. Aa.
Çok kişi var. Sniper beni gördü.
Sol tarafta da var ya. Öldü galiba. Var mı hala karşıda?
Pingimi görüyorsan orada arada bir boşluk var, orada var adam.
Bir tanesi de oraya kaçtı.
Arkadan gelmeye çalışan var, iki tane. Birini aldım.
Öldüm ya. Madem C'desin. Aa. Bunları sen alırsın.
Shotgun geldi merdivenden.
Birini kaldırmaya çalışıyorum bu kaosun içinde.
Birini.
Sen misin?
Evet.
Aşağıdan geldi yine merdivenden.
Beni de görmüş. Şeye gidiyor.
Peşindeyim. 20 metre arkandan. Solumuz yakın. Tek yedim. Shotgun.
Aldım. Gel buraya. Ay dur gel. Elim kaydı.
<laughs> Hedefe de orada sürüklüyorum diyorsun.
Güzel. Aynen. Onu bir şekilde aldım ben. Allah.
Wow. 64 vurabildim yine.
Öldüm.
Pushluyorlar, pushluyorlar.
Öldüm öldüm. Shotgun'la yatarak bekliyordum ama. Öldü herhalde.
Yukarıdan vurdu. C.
Yakın mı?
Yakın değil. 40-60 metre.
Gel buraya.
Çok güzel mekanik bu ya.
Evet ya. Yani hem kaldırıyorsun hem de ortada durmuyorsun yani. Bir tanesini aldım.
Arkada yukarıda.
Gördüm. Açtım.
Senin arkandan da girmişler içeriye.
Nasıl? Aa, evet ya.
Al, al.
Bayağı yani her yerden geliyorlarmış buraya. Bana medik gelemez. Ben spawn olacağım.
Biraz revive sıkıntımız da var. Medikler şey yapmıyor ya şu anda niyeyse.
Tekrar B. Vurun artık. Yani 3 kişi öldük burada ya. Sıkıştık resmen haritanın köşesine. Abi tank sıkıyor bu sefer de. Adamlar bir anda topluca atağa geçti. Aracıyla piyadesiyle. Bir tanesini grenade launcher'la aldım.
Ben de kendimi aldım birine karşı. Güzel bir şey oldu.
Wow. Shotgun nerede?
Bizim adamların içindeydi adam ya.
Öldü mü o?
Evet, biri öldü ama bir tane, iki tane daha var. Yuh. Hah, öldüler. İçeride adam bir tanesi.
Adamlar ısrarcı.
Burayı kurtardık. Ama maç gidiyor. Ben biraz sızdım gibi. Ama hiç ilerlemiyoruz yani.
Arkana geçtiler.
Öldüm. Bence bu shotgun biraz bir tık nerflenir. Ortalar san
Bu zaten secondary olarak düşünülüyordu. Bir breach tool olsa daha faydalı olabilir sanki shotgun olarak.
ya birinci silahtan daha güçlü yani.
Kesinlikle.
Hele kapalı yerde onunla oynarsın. Kaybettik. Baksana dengeli dengeli gidiyordu. Sonda bir anda düştük.
Kötü oynadı.